Ne oluyor bana? Ay, lan ne oluyor bana? Ay, bir şeyler oluyor. Ay.
Güzel. Dönüşüm başlıyor. Hemen kaçmalıyım buradan. Hemen kaçmalıyım. Eşyalarım. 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 Ya da olmaz olmaz. Bir dakika bir dakika. Boş ver eşyaları. Bu evden kaçmalıyım. Dönüşüyor. Dönüşüyor. Ne eşyası şimdi? Kaç. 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 Aa!
Doktor ne oluyor ya? Hayırdır, heyecanlı heyecan nereye?
Dönüşüm başlıyor. Dönüşüm.
Ne dönüşümü ya? Ne dönüşümü? Neyden bahsediyor bu? Takip etmeliyim.
Dönüşüm. Dönüşüm başladı.
Doktor buraya gel. Neyden bahsediyorsun doktor?
Büyük dönüşüm. Büyük dönüşüm.
Bu neyden bahsediyor? Neyden bahsediyor? Doktor ne dönüşüm? Oh mis valla. Bir haftadan beri yatıyoruz. Komutan Gaffur yok, idman yok, antrenman yok. Oh misler gibi hayat. Sessiz sakin macera yok. Operasyon yok, savaş yok. Ya ne güzel hayat ya. Başlarım böyle hayata be. Bana action lazım, aksiyon lazım, av lazım. Ne yapsam acaba? Hayalet yok, sıkıldım. Köpek balığı, balina, Bana bir şey lazım, bir şey, daha böyle bir şey. Daha bir şey. Vampir mi avlasam lan? Kurt adam da olur ha. Ya da zombi mi? <laughs> Melih bizi gene güldürdün. Ne zombisi ya? Zombi diye bir şey mi var Allah aşkına? Bunlar anca masallarda olur. <laughs> Salaklar, siz öyle sanın. Zombiler var tabi. Ya biri şunun düğmesini kapatsın ya. Yok mu düğmesi? Kapatın abi şunu ya. Zombi diyor, kurt adam diyor. Hı, siz ne anlarsınız? Cahil sürüsü. Hı.
Ne oluyor bana?
Canım sıkıldı, canım sıkıldı. Sabah olsa da idman yapsak ya. Saat daha kaç? Oo, daha saat 5. İdmana 3 saat var. Uykum yok ki. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Of of of, canım sıkılıyor. Canım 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 canım. Amirim de hiç arayıp sormuyor. Amirimden de bir görev gelmiyor. Kafayı yiyeceğim. Uf. Neyse bari idmanın saatini bekleyeyim. Uyuyayım bari. İdman geldi mi de askerlerime öyle bir eziyet çektireceğim ki. Ah ah. Arkadaşlar ama bunu yapmak zorundayım. Bayağıdır paslandık. Antrenmansız kaldık. Bir konuşan kedi askeri daima antrenmanlıdır.
Melih yatsana hadi ya. Yoksa daha neyi avlayacağını bulamadın mı? <laughs> Zombi avla ya, zombi zombi. Ya da vampir avla. He, gülün siz gelin. Vampirler de var, kurt adamlar da var, hatta zombiler de var. Hepsi var. İnanmazsanız inanmayın. Ben hepsiyle görüşüyorum. Vampir kankam var, kurt adam kankam var. Hatta hayalet ve zombi kankalarım bile var. Hı, inanmazsanız inanmayın. Neyse ben biraz köpek balığı avlayayım bari.
Hanimiş köpek balığı? Gözünü oyarım gözünü.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar parodi videoların devam etmesi inanın sizin desteğinize bağlı. Çünkü çok zor. Çok emek veriyoruz. Lütfen like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutma. Tamam mı? Ha, bu vakit niye geçmiyor ya? Normalde istemem vakit hemen geçer ama şimdi vakitin geçmesini istiyorum ya. Geçmeyecek. Geçmiyor işte. Aman üf, bir aşağı ineyim bakayım ne yapıyor bunlar ya. Belki aşağıda bir şeyler vardır. He, bir kontrol edeyim. Zeynep'in oraya mı gitsem ki? Evet Zeynep'in yanına gideyim.
Ulan şimdi bulacağım seni köpek balığı. Şimdi bulacağım.
Havuzdan bir ses mi geldi arkadaşlar? Hey! Balık mı lan o? Ana, bizim havuzda balık mı vardı? Bizim askerler balık mı aldı havuza ya? Allah Allah, benim hiç haberim yok. Bana niye demediler? Ay çok merak ettim ben şu balığı. Ay ben balıklara bayılırım. Tatları çok güzel olur. Nyam, nyam, nyam. Balık, balık çek. Güle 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 güle.
Ay bir türlü bulamadım şu köpek balığını ya.
Ana, bizim balık Melih balığı çıktı. Lan Melih!
Aa, komutanım ne yapıyorsunuz bu saatte ya? Gidin uyuyun. Burada ne işiniz var havuzda bu saatte? Akıllı bir kedinin bu saatte havuzda olması çok saçma.
Değil mi ya? Değil mi? Akıllı kedinin burada ne işi var bu saatte he? Ha deli. Ulan bana diyorsun bir de. Sen ne yapıyorsun burada? Ben senin yanına geldim. Yukarıdan gördüm balık var sandım. Meğersem senmişsin. <laughs>
Komutanım beni balığa mı benzettiniz? Nerem benziyor ya?
Sen zaten benzesen benzesen ancak deliye benzersin Melih. Ne yapıyorsun asker bu saatte he?
Ne yapayım komutanım, köpek balığı avlıyorum işte.
Bulabildin mi bari?
Sormayın, kuyruğunu gördüm, tam tutacağım, kaçıverdi ya. Tipe tipe.
Eyvah, bu iyice sıyırmış. İyice psikolog şart oldu şart. Neyse ben şunu dışarı falan çıkartayım, bir gezdireyim ya. Arkadaşlar Melih'in böyle olmasının bir sebebi var aslında. Onu baş başa kaldığımızda anlatacağım size. Melih hadi hadi çık aslanım benim. Hadi koçum çık. Gel gel buraya gel gel. Gel benim odama çıkalım. Ben seni bir kurulayım gel. Gel bakalım gel bak. Şuradan havlu alalım. He. He. Oo, üşümüşsün.
Komutanım birazcık üşüdüm.
Tamam tamam, şimdi kurulandın. He tamam güzel. <clears throat> Hadi gel seninle dışarı çıkalım. Gel asansöre gel hadi gel. Melih? Melih? Lan? Lan şimdi biraz önce seni kurulamadık mı tüylerini? <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Bekle lan geliyorum. Tam deli tam deli. Arkadaşlar Melih'in böyle delirmesinin bir sebebi var demiştim ya size. Onun hikayesini anlatayım mı size? Ama önce Melih askerimle ilgileneyim. Melih! Çık ulan oradan. Çık çık lan çık. Şuna bak, her tarafın gene ıslandı. Hadi dışarı hadi dışarı çık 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 çık. Güneş doğmuştur ne güzel. Oo, havada mis mis vallahi. Gel önce seni bir kurulayalım şurada. Dur güneşin altında dur. Ben de üstümü giyineyim.
He? Bir konuşan kedi askeri daima üstünü her yerde giymelidir. Sen burada dur, ben gölgede bekleyeceğim.
Komutanım güneşin altında eziyet bu ya.
Sus, konuşma, her tarafını ıslak, hasta olacaksın sonra. Sen hasta olursan benim kedi yüreğim ne olur biliyor musun sen? Ahem, hadi hadi dur orada dur. He, aferin.
He, komutanım şu güneşi de avlayayım mı ya bir gün he? Onu da avlarım bak.
Avla Melih avla. Hatta gece olunca ayı avla. Ay var ya hani doğuyor böyle ay. Ondan sonra git yıldızları avla. Tövbe estağfur tövbe. Tamam yeter bu kadar. Üstün başın kurulandı. Hadi gel seninle bir doğa yürüyüşü yapalım. Bir kafan rahatlasın şöyle. Hadi gel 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 aslanım benim gel. Gel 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 gel. Gelsene lan. Nasıl, iyi geldi mi? Hava, oksijen, güneş.
Havayı da mı avlasam? Oksijen avlanıyor mu ki?
Arkadaş <laughs> açık hava iyi gelir dedi ki iyice gitti. <laughs> Hadi gel gel parka gidelim bari gel.
Şlen robot seni de avlarım ha. Ona göre. Şimdi komutan Gaffur'un yanına gidiyorum.
Melih gel buraya gel gel. Allah'ım rezil olduk ya, yürü yürü. El alemin robotuna rezil olduk. İyi rezil olduk komşular. Hadi hadi gel. Oo. Oo, burada sahil mi var? Bak bak, kıymetimi bil. Kıymetimi bil gel. Güneşlenelim hadi otur. Otur Melih otur. Asker otur. He. Senle şöyle bir arkadaşça bir dolaşalım. Şöyle bir kafan yerine gelsin ya. En son hatırlıyor musun yaptığımız operasyonu Melih? Hani şu büyük mağara operasyonunu.
Komutanım. Ne operasyonu hatırlatmayın bana onu lütfen.
Tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol. Ama bak bunu yenmelisin artık. O zaman orada yaşandı bitti Melih. He?
Komutanım çok kötüydü. Çok kötü. Çok kötü.
Tamam sustum. Tamam okey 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 okey. Hemen konuyu değiştiriyorum. Aa, ben güneşteyim sen gölgede. Kalk oradan bakayım. Kalk.
Hemen komutanım. Buyurun.
Aferin asker. Oh iyi güneşlendik ha.
Komutanım o zırh güneş geçiriyor mu ya? <laughs>
Komik mi lan? <laughs> Komik de asker. Sevdim bunu. <laughs> Gülme lan. <laughs> Şaka şaka gül hadi gül. Hadi kalk bakalım hadi kalk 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 yeter bu kadar hadi gel hadi. Hadi askerleri uyandıralım, idman yapalım. Koş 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 haydi. Bayağıdır idman yapmıyorduk ya, marşımızı söyleriz. Konuşan kedi askerdir. Leyle. <laughs> Oh, sonunda görevim bitti. Ve görevimi başarıyla yaptım. Çok az kaldı önderimin, ulu önderimin yanına gitmeye. Hadi dayan. Kimse yok değil mi arkamda? Bakayım bir. Güzel, kimse yok. Arkamdan bir tane saftirik asker geliyordu, onu da atlattım. Oh, şimdi ulu önderimin yanına gidip görevimi başarıyla yaptığımı iletme vaktidir.
Neler oluyor? Ne iş çeviriyor bu doktor? Neyden bahsediyor? Ulu Önderi kim? Ne oluyor? Bir an önce neler olup bittiğini anlamam gerekiyor. Burası da ne? Bu evde ne böyle? Burası da neresi? Doktor niye buraya geldi? Büyük dönüşüm dediği neydi? Ulu Önderi neydi? Ne oluyor? Neler oluyor? Aklım almıyor, aklım almıyor, aklım almıyor. Ama burada bir şeyler dönüyor. Onu anladım. Bir an önce neler olup bittiğini anlayıp komutan Gaffur'a iletmem lazım. Her şeyi söylemem lazım. Bakalım içeride neler var.
Yazsanız oğlum. Biri bug'a girdi galiba. <laughs> Gel tut patimden tut. <laughs> Arkadaşlar biri bug'a girdi. Burada arada kaldı. Ha, tamam çıktı tamam. Hadi gençler. Hadi. Hadi.